Herkese merhabalar. Bugün Urfa usulü çiğ köfte yapacağız. Çiğ köftemiz için gerekli malzemelerimiz. Öncelikle bulgurumuz 4 su bardağı, yani yaklaşık 500 gram falan civarında bulgurumuz var. 300 gram pul biberimiz var. 2 yemek kaşığı domates salçamız var. 5-6 diş sarımsağımız var, ince doğranmış. Ve 2 baş soğanımız var. Kuru soğanımız. Onlar da iyice ince doğranmış. 300 gram etimiz var. Bu eti dövdük. Eğer dövme şansımız yoksa bunu 2 veya 3 kere alırken çektirmemiz uygun olabilir. Ve en sonda alacağımız yeşilliğimiz. Burada yeşillik olarak yarım demet maydanoz, 6-7 sapta yeşil taraflı soğan, yeşil soğan. Yeşil soğanın yalnızca yeşil kısımlarını doğradık. Elimizi arada batırmak için su ve <clears throat> bir şişe suyumuz var şöyle. Su kullanmayacağız. Ama sonuçta ne kadar su kullandığımızı görmek için tamamen dolu bir su şişemiz var. Buzla yoğuracağız. 2 kalıp buzumuz var. Buzu hemen alacağız. Ve dediğim gibi 2 tatlı kaşığı karabiberimiz var. Bunun dışında bir malzememiz yok. Urfa usulü çiğ köftede zeytinyağıymış, nar ekşisiymiş, hiçbir şey yok. Şimdi başlayalım yapmaya. Öncelikle soğanımızı alalım. Bir tarafa yığalım soğanımızı. Isotumuzu alalım. Sarımsağımızı alalım. Karabiberimiz. Salçamız. Ve buzlarımızı.
Öbür kalıbımızı alalım. Evet. Bulgurumuzu da karşı tarafa alalım. Hepsini karıştırmıyoruz tabii ki. Çok az da su alalım. Evet, şu kadar. Şimdi bunları karıştıracağız. Bulguru öncelikle almıyoruz. Öncelikle harcımızı iyice bir yoğuracağız. Benim etim dövülmüş et. Ben dövdüm. Biraz bu harcı yoğurduktan sonra çiğ köfteyi yoğururken içine alacağım. Eğer dövme değil de çektirilmiş alırsanız etinizi hemen ilk etapta bunlarla birlikte etimizi alabiliriz. Önemli bir konu. Neden buzla yoğuruyoruz? Biliyorsunuz mikroorganizmalar buzla birlikte üremiyor. Biz et katacağımız için çiğ köftemizin içine soğuk burada bakterilerin üremesini önleyecek. Bu yüzden buzla yoğuruyoruz. Harcımızı şöyle 5-10 dakika kadar içinde yoğuracağız iyice.
Evet, harcımızı görüyor musunuz? Bu harcı yavaş yavaş şimdi birazdan bulgurumuzu içine alacağız. Bulgurumuzu hepsini birden almayacağız. Yavaş yavaş. Evet, yavaş yavaş bulgurumuzu almaya başlayalım. Çiğ köftenin ilk kez nerede yapıldığıyla ilgili, hangi memleketin olduğuyla ilgili bir sürü tartışma var. Genelde Güneydoğu Anadolu bölgesinde her yerde çiğ köfte yoğruluyor. Artık Türkiye'nin her tarafında yoğrulmaya başladı. Güneydoğu'yu bırakın. Ama şunu söyleyebilirim ben. Çiğ köftenin ana vatanı Şanlıurfa. Yani bu inkar edilemez. Çünkü tarihte çiğ köfteyi bir avcının bulduğu rivayet edilmektedir.
Bu avcı da Balıklı Göl civarında yaşamaktadır. Yani Urfa'nın Balıklı Göl. Yani tarihi şöyle. Hazreti İbrahim Peygamber Şanlıurfa'da Balıklı Göl'de bir mağarada dünyaya gelmiş ve orada yaşamıştır. Hayatını orada sürdürmüştür. Ve Nemrut kendini Tanrı olarak artık görmeye başlamıştır ve putları inanmaya başlamıştır. Birçok put yapmıştır. Hazreti İbrahim buna karşı çıkmıştır. Bu karşı çıkışı sonucunda Nemrut'un putlarının hepsini kırmıştır ve insanları Allah'a inanmaya davet etmiştir. Bunun üzerine Nemrut Hazreti İbrahim'i öldürmeye karar verir ve bunun için yakarak öldürme yolunu seçer. Bu bölgedeki, yani Balıklıgöl çevresindeki Urfa'daki bütün halka emirler gönderir. Yakacak ne varsa ellerinde, odundur, ağaçtır, hepsini meydana getirip büyük bir ateş yakılmasını sağlamak istemektedir. Bu nedenle hiçbir evde yakacak bir şey kalmamıştır. Sonrasında bir avcı o sırada bu emirler verildiğinde ava çıkmıştır. Dağda bir geyik avlamıştır ve geyikle birlikte eve geldiğinde karısına der ki bu geyiği pişir, birlikte yiyelim der. Bunun üzerine eşi der ki sen yokken Nemrut emirler verdi. Tüm yakacakları toplattı. Hiçbir evde yakacak bir şey kalmadı. Bu yakacaklarla Hazreti İbrahim'i yakacak der. Bunun üzerine tabi açlık var, kıtlık var. Adam geyiğin sağ butunu, arka butunu alır, taşta dövmeye başlar. Bu onun üzerine biber, tuz, bunun gibi bir şeyler ekleyerek nane, maydanoz, işte maydanoz, nane konulmaz, maydanoz ve soğan koyarak bir yemek yapar. Çiğ köftenin doğuşu böyledir. Hepsini karıştırdıktan sonra birlikte yoğurur ve çiğ köfteyi oluşturur. Artı tarihteki bir rivayette zaten isodun ana vatanı Urfa'dır. Yani çiğ köftenin ana maddeleri bulgur, isot ve ettir.
Yani etsiz çiğ köfte olmaz. Şu anda etsiz çiğ köfteler yapılıyor ama aslında çiğ köfte yemiyoruz. Köfte neden yapılır? Etten yapılır. İçinde et olmayan bir şeye köfte diyemezsiniz. Yapılan, etsiz olarak yapılan, bulgur yapılan iş bulgur yeme anlamına geliyor. Bulgur yiyorsunuz. Etli bir şey yemiyorsunuz. Artı bunun içine zeytinyağı, nar ekşisi, bunun gibi baharatlar, başka baharatlar da var. Konulmaz çiğ köftenin içine. Aslı da konulmamıştır zaten. Yani bence çiğ köfte Şanlıurfa'nındır. Yapılan tartışmalar anlamsızdır bence. Ama tabii her yerde yoğruluyor. Ona bir şey demiyorum. Saygı duyuyorum. İnsanlar nasıl yoğurduğu, neler yaptığı, herkese saygı duymak gerekiyor. Ama rivayetler gösteriyor ki Şanlıurfa'dır vatanı çiğ köftenin. Gördüğümüz gibi bulguru bulgura sürüyoruz. Ve iyice ufalıyoruz, kırıyoruz, eziyoruz. Şimdi çiğ köftenin içine ben gördüm zeytinyağıyla yoğuruyorlar. Bunun amacı bulguru şişirmemektir. Bulgur şişen bir yiyecektir ve bulguru şişirmemek önemli olandır. Zeytinyağını aldıkça, sulandıkça bulgur şişiyor. Malzemesi tabii çok önemli bunun. Ev yapımı malzemeler kullanılırsa çok daha lezzetli oluyor. Yaklaşık 13-14 dakikadır yoğuruyoruz. Şimdi etimi alacağım. Etimle birlikte biraz daha şöyle su, olay karışması için su serpeyim üstüne.
İçindeki buzlar etin mikroorganizma üretmesini engelleyecek. Soğukta biliyorsunuz üremiyor mikroplar. Soğuk kaldığı için etimiz organizma üretmiyor. Yoğururken böyle çok beklememek gerekiyor. Seri hareketlerle ve sistemik hareketlerle çiğ köftemizi yoğurmamız gerekiyor. Herkes bunu nasıl rahat yoğuruyorsa öyle yoğurabilir. Çift elle yoğuranlar var. Bayanlar farklı yoğuruyor. Bayanların yoğurma şeklini göstereyim size. Şu şekilde yoğuruyorlar bayanlar. Avucunda bir miktar sıkıyor ve diğer elinde bulguru bulgura sürterek yoğurma yapıyor. Ben tek elle yoğurarak rahat ediyorum. Başlayalı 15 dakika falan oldu yapma. Yaklaşık 40 dakika, 45 dakika civarı da bitireceğiz. Büyük ihtimalle o şekilde olacak. Tabii bulgurumuza bakacağız. Tutmuş mu, tutmamış mı? Kıvama gelmiş mi? Çıtırlık var mı buğdayda? Ona göre belki biraz daha zaman olabilir. Urfa'da bunun bir de yumurtalısı var. Yumurtalı köfte diyorlar. O da çok güzel oluyor. Böyle yoğurduktan sonra et yok. Tüm işlemleri yaptıktan sonra et yerine en sonda yağda kızartılmış yumurtayı içine döküyorlar. Yağlı yağlı çok güzel oluyor. Omlet şeklinde yumurtayı pişiriyorlar. O da çok güzel oluyor. Ona da yumurtalı köfte diyorlar.
Yani eğer öyle bir şey olsaydı zaten çiğ köfte derlerdi ona da. Ona da yumurtalı köfte diyorlar. Çünkü çiğ köfte biliyorsunuz etten yapılıyor. Köfteyi kurutmamak için beklememek gerekiyor. Ritmik hareketlere devam etmek gerekiyor. Evet, gördüğümüz gibi buzlarımız eridi. Ama uzun bir süre içinde kaldığı için, buzla yoğurduğumuz için köftemiz hem soğuk, serin hem de güvenli bir şekilde yoğruldu. Artı buzla yoğurduğum için köftenin kuruması da önlenmiş oldu. Su almamama rağmen hemen hemen geldi sayılır. Yaklaşık yarım saattir yoğuruyorum.
Evet, olduğu gibi. Yeşilliğimizi alacağım. Dediğim gibi maydanoz ve soğanın yeşil kısımları var burada. Bununla birlikte biraz daha su alacağım. Evet. Burada artık yoğurma işlemimiz bitti. Bunu yavaş yavaş böyle sıkarak yeşilliğimizi köftemizle harmanlayacağız. Neden yoğurmuyoruz? Çünkü içinde yeşil soğan var. Yeşil soğan yoğurdukça o acı kısmı dışarı çıkacak, köftemizdeki lezzeti bozacaktır. O soğanımız diri kalsın diye, yeşil soğanımız diri kalsın diye sıkacağız artık, böyle yoğurma işlemi yok. Evet, köftemiz bu şekilde oldu. Şimdi bir sunum hazırlayalım. Köfte aslında Urfa'da yuvarlak yapıldıktan sonra 3 parmak ya da 4 parmağı sıkarak bir bütün şeklinde tabağa sıkılır. Ama çoğu yerde sıkarak, sıkım yaparak yeniliyor. Ben şu anda ikisini de göstereceğim size.
Tabaklarımızı şöyle alalım. Evet. Öncelikle avuç içiyle sıkma iş yapalım. Evet. Birinci sunumumuz bu. Şöyle çekelim. Evet. İkincisinde de sıkımlar yapalım. Evet. Tabaklarımızda gördüğümüz gibi olmazsa olmazımız marulumuz var. Kıvırcık da olabilir. Artı hazmı kolaylaştırmak için turp var. Nane çok güzel gidiyor. Ve turşu, biber koydum. Limon isteyen arzuya göre kullanılabilir. Ama bildiğim kadarıyla Urfa'da kimse limonu sevmiyor. Çünkü köftenin tadı bozulduğu için limonu kullanmıyorlar yanında. Bu şekilde bir sunum. Yanına da ayran, acıyı alması için çok güzel bir menü oluşturur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.